Para kaybettikçe neden daha fazla işlem açarsınız? Öncelikle dopamini anlamamız gerekiyor. Baş düşmanımız ve aslında bizim koruyucumuz olacak. Kayıp yaşadıktan sonra dopamin salgısı kaybı telafi etme dürtüsü oluşturur. Eğer dürtüye kanan bir insansanız o zaman geçmiş olsun. Bu mantıksız, analizsiz ve riskli işlemlere yol açarak daha fazla kaybetmenizi sağlar. Siz dopamin salgıladıktan sonra mantık diye bir şey kalmaz ve sadece dürtülerinizle hareket edersiniz. Öncelikle işlem öncesinde yapmamız gereken belirli şeyler var. Hedefleme ve planlama. Eğer işlem öncesinde net bir planınız veya hedefiniz yoksa gideceğiniz yolu göremezsiniz. Ve gideceğiniz yolu görmüyorsanız da kör bir şekilde ne yapacağınızı bilemezsiniz. Yapmanız gereken hedefleme ve planlama aşaması. Kayıp sonrasında ise farkındalık geliştireceksiniz. Yani ben para kaybettim demeyi bileceksiniz. İşlem öncesi plana sadık kalarak yapılan kaybı fark edecek ve kabulleneceksiniz. Üçüncü aşama ise uzaklaşma aşaması. Yani burada verdiğiniz tepki daha fazla işlem açmak yönünde değil, günü kapatıp işlemlere ara vermek olacaktır. Sizin başarılı veya başarısız olacağınızı tam olarak burası belirler. Herkes duygusaldır, herkes belirli duygular hisseder fakat bu duyguya verilen tepkiler sizin hayatınızı, finansal hayatınızı ve bütün başarınızı etkileyecek.